Şişli Meslekte Birliği'nin iftarına ikram koridorunda katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Davete icabet ettiniz. Çok mutlu ettiniz. Allah birliğimizi daim etsin inşallah. Bu arada yeri gelmişken davetimize icabet eden Meslekte Birlik İl Başkanım Sayın Kadir Gurbetçi Bey, Şişli Vergi Dairesi Müdürüm Sayın Erdinç Torun, Müdür Yardımcım Halil İbrahim Topçu Bey'e çok teşekkür ediyorum. Huzurunuzda tekrar sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi kısa bir konuşma yapması için Sayın Başkanım da sözü devrediyorum. Buyurun başkanım.
Elimi alayım mı arkadaşlar? Alayım. Saygıdeğer meslektaşlarım. Tabii bu ses size değil arkadaşlar, kameraya ses. Onun için yok, ne kadar ben sesimi yükseltsem Mustafa kardeşim size gelmeyecek. Bu ses sizin için değil, bu mikrofon <laughs> kamera için. Dolayısıyla ses tertibatında bir arızadan dolayı. Değerli meslektaşlarım, değerli üstadlar, değerli bürokratlar, öncelikle hoş geldiniz. Şişli ilçemizin, Meslekte Birlik Şişli ilçemizin organize etmiş olduğu bu iftar programına tekraren hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ramazan-ı Şerif'in bu güzel iklimini biz de bir sebep telakki ederek meslektaşlarımızla buluşuyoruz, kaynaşıyoruz. İleride yapabileceğimiz, yapacağımız daha büyük organizasyonların bir nevi altlığını oluşturuyoruz. Fikir teatisinde bulunuyoruz. Bu açıdan Ramazan çok bereketli geçtiğini söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, Ramazan'dır. Ramazan-ı Şerif'in hususiyetleri vardır. Onun için çok uzun konuşmaların yapıldığı programlar olmamalı. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Değerli arkadaşlar, bizler meslek mensubuyuz. Mesleğimizi seviyoruz. Mali müşavirlik mesleğini deruhte ediyoruz. Buradan ekmek yiyoruz. Evimizi buradan geçindiriyoruz. Onun için neyi istiyoruz? Mesleğimiz daha kolay, daha anlaşılır, daha yapılabilir, daha sürdürülebilir, daha anlaşılabilir olsun. Teknolojinin, saygıdeğer müdürümle de onu paylaşıyorduk. Teknolojinin en son safhasına geldiğimiz, bilgi teknolojilerinin çok geliştiği, <clears throat> dijital sistemin çok geliştiği bir dönemde, her ne kadar bundan öncesi, 10 sene öncesinde vermiş olduğumuz o manuel beyanname dönemi, elle kesilen tahakkuk dönemi yoksa da, o kuyruklar yoksa da, ciddi gelişmeler yapılıyor olsa da hala 3568 sayılı kanunumuzda değişiklikler yapılması gerekir. Bununla ilgili mücadeleler gerekir, gayret gerekir, el birliği gerekir.
Ocu bucu olmadan meslek ve meslektaş mantığıyla, yalnız meslek ve meslektaş mantığıyla herkesin yaklaşık 40 bin civarında İstanbul'da bulunan bütün meslektaşlarımızın el ve gönül birliği içerisinde bir olur ve iri olursak ve diri olursak inşallah biz de kamu otoritesiyle yakın diyalog içerisinde üzerimizdeki bu iş yükünün hafifletilmesi noktasında biz de İstanbul Meslekte Birlik Grubu olarak da elimizden geleni yapıyoruz, daha da yaparız inşallah. Dolayısıyla tabii bu uzun bir süreçtir. Vergi mükellefimizin öncesine göre her ne kadar iyi bir durumda olsa da hala duyarlılığının artması gerekir. Evrak düzeni, zamanında mali müşavire ulaşma, onunla yakın diyalog ki ben 25 yıldır meslek mensubu olarak çalışıyorum. Ben hep şunu demişimdir müşterimize, bir diğer ifadeyle mükellefe. Arkadaş sen asıl muhasebeci, asıl mali müşavir sensin. Biz sana destek oluyoruz. Evraklarını güzel temin et. Zamanında getir. Zamanında işini takip et. Ödemelerini düzenli yap. Bilmediğini sor. Zaman planlamasını iyi yap. Biz de sana sevk ve idarede destek olalım. Ama sen yapmış olduğumuz bu sözleşme muhacehesinde bütün evrakları, bütün bilgileri, bütün sorumluluğu üzerimize deruhte etmek suretiyle ne olursun bizi bu mevzuatla baş başa bırakma kabilinden sözler sarf ediyorum. Geçmişe göre iyileşmeler olsa dahi hala alacağımız çok ciddi yollar var. Bu yolları kim alacak değerli arkadaşım? Bu yolları biz mesela minibüsçü olsaydık minibüsçüler odası bu işi deruhte edecekti. O sevk ve idare edecekti. Biz kasap olsaydık kasaplar odasına bu dileklerimizi biz iletecektik. Biz neyiz? Biz Türkiye'de 90 bin, İstanbul'da yaklaşık ifade kullanıyorum 40 bin mali müşavir. Devletle müşteri mükellef arasında köprüyüz. Bu güzel bir şey. Bundan müşteki değiliz. Kapkacağa sonra dokunuyoruz. Değerli arkadaşlar, dolayısıyla biz bu aradaki süreci yaşayan meslek mensuplarıyız. Dediğim gibi biz bu işi seviyoruz ama işimizin de hafifletilmesini isteriz. Bir yanda müşteri, bir yanda mali müşavir, bir yanda kamu otoritesi, beri tarafta da denetimin dörtlü sac ayağının oluşturması hadisesiyle inşallah mesleğimiz tekamül edecektir. Bizler inşallah Bütün bu uğraşlar için mücadele eden bir grubuz. İstanbul'daki bütün yaklaşık 40 bin meslektaş bizim etki alanımızda, ilgi alanımızda ve mesafemizdedir. Ve hepsi ne? Aynı mesafedeyiz. Kim meslek diyorsa bizimle beraberdir. Kim meslektaş diyorsa bizimle beraberdir. Her bir kardeşimizin, her bir meslektaşımızın görüşü olabilir. Olmasından da hoşnutluk duyarız. Görüşü olmayanla konuşulabilir mi? Bu ayrı bir şeydir. Fakat meslek ve meslektaş olduğunda her birimiz bir olmalıyız. Ve önceliklerimizi iyi tespit etmeliyiz ki biz bu işle ilgili sorumlular komisyonumuzun çok ciddi bir çalışması var. Otoriteyle bunları paylaşıyoruz, paydaşlarla bunları organize ediyoruz. Ne yapacağız? Arkadaşlar bunları Maliye Bakanlığı'yla ve diğer bakanlıklarla, görüşmeler yoluyla, tabiri caizse değerli arkadaşlar, paspasta yatma pahasına, bu sözün altı dolu da konumuz ve yerimiz uygun olmadığı için girmiyorum. Yani bir evrakı yazmak iş değildir. Bir evrakı bir A4'ü doldurup bir talepte bulunmak iş değildir. Verimli çalışmak, rasyonel çalışmak, sonuç odaklı çalışmaktır ve sonuca varmaktır esas. Siz gemiyle seyir sefer ederken dalgalarla boğuşuyorsunuz. Güzel. Karaya yanaştınız mı yanaşmadınız mı? Ben buna bakarım. Vallahi ben çok boğuştum dalgalarla. Sonuç gemi battı. Arkadaşlar o 5 saatlik boğuşmanın hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Onun için benim için, bizim için önemli olan sonuç almaktır. Yani ne demek istiyorum? Nedir önceliklerimiz? Meslek mensubu üzerindeki iş yükünün kademeli olarak, öncelikleri iyi tespit edilmiş olarak kaldırılmasıdır. Bununla paydaşlarımız ve otoriteyle diyalog kurmak, pratikler yapmak, lobiler yapmak işimiz bu. Niye? Biz meslek mensubuyuz ve mali müşaviriz. Dedim ya biraz önce, kasap olsaydık, kasaplıkla ilgili Türkiye'deki et piyasasıyla ilgili bu işleri konuşur, mücadelesini verirdik. Hasılı, değerli arkadaşlar, emperyal bir ülke Amerika, ehli dünya bir Amerika, 4 ve 4. Yani 330 milyonluk bir Amerika'da şunu diyor Amerikan toplumu ve otoritesi. <clears throat> Ben sizi 4 yıllığına seçiyorum. 4 yıl sonra başarılı olursam bir 4 yıl daha. 4 yıl artı 4 yıl eşittir 8 yıl. Kralınız olsa dahi 8 yıldan fazla Amerika'da başkanlık yapamazsınız.
Ben bir yerde görevde bulunsam, bunu başka yerlerde de farklı mülahazalarla da söylüyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de yöneticilik zordur. Uzun süre kalmak ataleti getirebilir. Çok istisnai durumlar, istisnai dönemler, istisnai noktasal eksik hadiseler tartışılabilir. Ama genel olarak altını çiziyorum. Bir yerde uzun süre kalmak atalettir arkadaşlar. Sıkıntıdır, tekrardır, tekrara düşmektir, rasyonel çalışamamak demektir, bahaneleri üretmek demektir, sıkıntıları halının altına iteklemek demektir. Bu benim için de olsa böyledir. Bak kendimi nasıl bağlıyorum. Bu iş böyledir arkadaşlar. Bütün disiplinlerde bu böyledir. Tabiatıyla bir değişim zamanıdır. Yani Obama'nın dediği gibi change dönemi gelmiştir. Bunu zaman olmadığı için söylemeyeceğim. Bu konuya bile girmemem gerekir hattı zatında. Sözün özü, biz meslek mensubuyuz, mali müşaviriz. İşimizi seviyoruz. Amacımız iş yükünü azaltmak, kamu otoritesiyle yakın diyalog ve sosyal hakların daha iyi olması ve sosyalleşmemiz ve sürdürülebilir, katlanılabilir bir meslek. Bunun için gayret, mücadele ve koşuşturma aşamasındayız, koşuşturma çabası içindeyiz. Bütün arkadaşlarım, burada bulunan bütün arkadaşlarım ve İstanbul'da yaklaşık 40 bin meslektaş bu işle ilgili hepsine elimizi uzatıyoruz ve hep beraber olmaya davet ediyoruz. Bu bağlamda şöyle sözlerimi nihayete erdireyim. Değerli arkadaşlar, meslek de çok enteresan bir konuma geldi. Biz bilirsiniz arabanın tamamını yapıyoruz. Bir lastik uzmanı değiliz. Mesela tıpta biliyorsunuz her işin bir uzmanlık alanı vardır. Fakat biz bir müşterinin bütün işlerini deruhte eder, bütün işlerinden anlamak ve bilmek zorundayız. Zaman ileriye doğru bize bunu gösterecek. Ciddi bir rekabet piyasası var. Bu uzmanlaşmayı da beraberinde getirecek. Onun için şimdiden şunun altını çiziyorum. Ekonomi, hukuk, finans ve diğer disiplinlerle yakın diyalog ve bilgi iletişimini kurmak durumundayız. Sadece ki bizim iftarımızda o slaytlarda bu söz vardı. Defter tutmaktan da öte. Defter tutmaktan da öte. Dolayısıyla yani biz defter tutan, eski mantıkla şurada bıyığı olan, kolluğunda siyah olanın çok ötesine geçtik. Dolayısıyla UFRS, Uluslararası Vergi Denetim, Uluslararası Vergi Mevzuatı vesaire. Bunlara aşama aşama vukufiyetimizi arttırmak durumundayız ki ayakta kalabilelim. Bu duygu ve düşüncelerle dinleme lütfunda bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. İstanbul Meslekte Birlik Grubu adına teşekkür ediyorum. İstanbul Meslekte Birlik Şişli Başkanlığı adına teşekkür ediyorum. Ve inşallah yarın daha güzel imkanlarda ve vasatta buluşmayı ümit ediyor. Hepinizi tekraren hürmet, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli misafirler, başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Namaz için bence acele etmeyin. Perpa Mescidi'nin arkadaşlar rica ettik. İmamla beraber bize buradalar. Buradan direkt bitirdikten sonra tatlımızı, içeceğimizi, konuşmamızı direkt geçebiliriz.
Şu an serbest durumdayız. Serbest.
Beraber namaz kılabiliriz yani. Hocamız mevcut.
Evet. Evet, şimdi tatlı yiyebiliriz şimdi. Şimdi kapkacak gürültü olabilir yani. Sanki hiç gürültü yapmadılar ki. <laughs> Bir anlamı sağladılar zaten. Dikkatim oraya gidiyor. Ya şimdi bu tür şeyler de
Bir alkışladım yani.